Rolls Royce logosu, otomotiv dünyasının en zarif ve prestijli simgelerinden biridir. Logoda yer alan çift R harfi, markanın kurucuları Charles Rolls ve Henry Royce'un soyadlarının baş harflerinden oluşur. Bu iki harf sadece bir ortaklığı değil, aynı zamanda mühendislik ve zarafetin birleşimini temsil eder. Logonun sade ve dikey yapısı, markanın titizliğini ve klasik çizgisini yansıtır. Genellikle gümüş ya da siyah renklerde kullanılan logo, sadeliğiyle bile lüksü hissettirir. Ayrıca Rolls Royce araçlarının ön kısmında yer alan Spirit of Ecstasy heykelciği de markanın bir diğer ikonik sembolüdür. Uçuşa hazır bir kadını simgeleyen bu figür, hız, özgürlük ve zarafeti temsil eder. Rolls Royce logosu, zaman içinde neredeyse hiç değişmeden bugüne kadar gelmiştir ve hala bir statü sembolü olmaya devam etmektedir. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutma.